Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Aklımı kaybetmedim ya da hafızamı. Yine de burası neresi, sen kimsin? Görüntün bildiğim insanlardan çok farklı. O sebepten şaşkınlığım ve anlayışsızlığım için kusuruma bakma. İlk de konuşmalarınızı anlamıyordum. Şimdi ise anlıyorum. Tedirginim ve bu haldeyim. En son uçak kullanıyordum dediğimde şaşırıp uçak mı? O da ne sorusunu birden ayağa kalkarak yöneltti bana. Bu sorusu beni de çok şaşırtmıştı. Uçağın ne olduğunu bilmiyor musun diye sorduğumda anlamsızca yüzüme bakıp durdu. Elimi havaya kaldırıp işaret ederek uçmak böyle süzülerek hani kanatları olan hala yüzüme şaşkın bir vaziyette bakıyordu. İnatla devam ettim. Motorlu pervaneli yahu uçak işte diyerek sesimi hafif yükselttim. O sadece bakıp bir anlam veremiyordu. Ben de onun bu anlamayan haline bir anlam veremiyordum. Bana yat, biraz daha dinlen, çok hareket ediyorsun. Uyanınca tekrar konuşuruz demişti. Yanımdan kalktı ve dışarıya çıktı. Belli bir zaman sonra kucağında odun parçalarıyla birlikte içeri girdi. Ocağa birkaç odun atarak önüne oturdu. Çok düşünceli bir hali vardı. Elindeki kılıçla közleri karıştırarak uçak, uçmak diyerek mırıldanıyordu. Zar zor yerimden doğruldum ve yanına gitmek istedim ama vücudumu yönetemiyordum sanki. Sendeleyip düştüm. Hemen yerinden kalkarak yanıma geldi, kaldırdı beni, yerime yatırdı. Henüz kalkman için yeterli bir zaman değil. Güçlüsün ama zehir daha güçlü. Dinlenmen gerek, yoksa toparlayamazsın. Sen uzan diyerek yanıma oturdu. Adım Zeragli ama beni Zek diye çağırırlar. İçimden ne garip bir ismi var diye geçirdim. Benim adım da Akın. Sanırım benim adım da ona garip gelmişti ki, gülerek, yabancı adında pek garipmiş. Buralarda böyle isim hiç duymamıştım. Burası neresi diye sordum. Burası Savalra İmparatorluğu'na bağlı Elbat şehri. Söylediği isimleri hiç duymamıştım daha doğrusu. Dünyada öyle bir yer var mı acaba diye sorgularken zihnimi, bizler de Aremak halkıyız, Zuh dili konuşuruz dedi. Haritan var mı diye sordum, o da güldü. Gülüşüne istinaden böyle anlamadığımı, bulunduğu yeri harita üzerinde göstermesini istedim. Dünya üzerinde neredesiniz? Doğu, batı, kuzey, güney, hangi yöndesiniz? Tekrar gülerek dünya ne diye sordu. Ben şaşkın bir ifadeyle dünya yaşadığımız yer burası işte deyince kahkaha atarak biz buraya dünya demeyiz.
Bulunduğumuz yerin tek bir adı var, o da Sorgom. Sersemliğim herhalde zehirlenmemle alakalı. Bir de kulaklarıma ve aklıma da zarar verdi sanırım ki senin söylediklerini yanlış anlıyorum. Dünya diyorsun, ben onu Sorgom algılıyorum deyip gülümsedim. O ise, hayır ben dünya demiyorum, şu an bulunduğun bu gezegenin adı Sorgom diyorum. O an yüzümdeki gülümsemenin gidip yerini endişe ve şaşkınlığa bırakması bir olmuştu. Ben hala Sorgom neresi acaba diyerek aklımda oluşturduğum puslu haritada hayal meyal yerini bulmaya çalışıyordum. Hangi gündeyiz diye sordum bu sefer. Bana 90 75 201 deyince anlamayıp bir saniye kafam iyice karıştı. Hiçbir şey anlamadım. Bu rakamlar nedir? Ne olacak? Bizim bulunduğumuz zamanı gösteren pusula. İyi de bu rakamlar ne? Açıklar mısın? Bak şimdi, 90 her 1000 yıl geçtiğinde bir artar. 75 her bir yıl geçtiğinde, 201 ise her bir gün geçtiğinde. Anladın mı? Anlamadığımı bakışlarımdaki boşlukta sezmiş olmalı ve devam etti. Peki daha açıklayıcı olayım dedi. 201. gün bugün, 250. günde sıfırlanır. Sıfırlanınca 75'e bir eklenir. 75 bin olunca sıfırlanır. 91 artar, 91 olur. Böylece sıfırlanan hane bir önündekini yükseltir. Sanırım biraz anlamıştım ve sordum. Yani sizde gün olarak salı veya perşembe, ay olarak şubat veya aralık yok öyle mi? Sanırım gördüklerim bir rüya ve ben şu an rüyada konuşuyorum. Şimdi dinlen biraz. İyileşmenin tek bir yolu var, o da fazla hareket etmemen. Böyle devam edersen sonunda hiç hareket edemeyeceksin diyerek bana bir içecek getirdi ve içmemi istedi. İçtiğimde uyumama yardımcı olacağını söyledi. Uzandığımı bile hatırlamıyordum. Sabah olmuştu. Uyandığımda o kadının evde olduğunu fark ettim. Günaydın diyerek doğruldum. Başım ağrıdan çatlayacak gibiydi. Bana şaşkın bir biçimde bakıp yine anlamadığım o dille konuşmuştu. Zuhtu sanırım dilleri. Anlamadığımı görünce dün hazırladığı o şeyden tekrar getirerek iç diye işaret etti. Olamaz, yine bilincimi yitireceğim. Olmaz, içmem, tiksinerek itekledim. Ben ittim o itti, ben ittim o itti, sonunda içtim. Başım dönmeye başladı. Hafif gözlerim karardı ama bilincimi kaybetmedim. Böyle olduğunu gördüğünde güzel, iksire hemen uyum sağladın. Bu iyiye işaret, kendini kaybetmemen beni etkiledi. Bünyen çok güçlü fakat buraya nazaran pek güçlü olduğunu sanmıyorum.
Ben de tekrar onların dilini anladığım için sevinip beni bu kadar küçümsemesine karşılık olarak suratımı büzerek "Peki siz kimsiniz?" diye sordum. Adım Faleuya. Çevrem bana Fali der. Zeg'in yol arkadaşıyım. Birkaç iksir, büyü falan bilirim. Yaklaşık 56 gündür ayılıp bayılıyorsun. Ama çabuk toparladın. Senin adın da Akın sanırım. Zek'le konuştuğumuzda senden bahseder, kim olduğunu çok merak ederiz. Bana göre yaklaşık 2 ay gibi bir süre bu barakada kaldığımın şaşkınlığını gizleyemedim. Ay kavramlarının olmadığını da hatırlayarak 56 gün mü diyerek şaşkınlığımı dile getirdim. Evet, 56 gün buradasın. Zaten her şey o kadar garipti ki şaşkınlık üzerine şaşkınlık yaşıyordum. Zeg'in nerede olduğunu sordum. Pazara indi sana kıyafet almak için dediğinde üzerimde doğru dürüst bir kıyafetimin olmadığını fark ettim. Buna rağmen benimle dalga geçerek bu kıyafetlerin içinde yabancı olduğun, ben buradayım görüntün var ya ondan. Hemen kıydırtı verirsin kendini deyişine alınıp karşılığında vay be ilkel görünüşünüzün altında espri kabiliyetiniz bayağı gelişmiş bakıyorum da hepiniz de aynı mısınız diye çok merak ediyorum yanıtını verdim. O da çok konuşmada şu hazırladıklarımı iç yoksa zorlanacaksın. İçtikten sonra da uzan ve dinlen, uyumaya çalış dedi. O ara Zeg içeri girdi, şöyle bir baktı bana. Daha iyisin ama kalkman için yeterli değil, kıyafetleri başucuma doğru koydu. Bunları giyinsen iyi olur. Gelen giden karşısında buralara yabancı olduğun anlaşılmamalı diyerek beni uyardı. Neden ki buralara yabancı olduğum anlaşılmasın diye sorduğum soruma verdiği cevap beni ikna etmişti. Zulüm içerisinde olduklarını anlattı. Özgürlükleri kısıtlıydı, kralın askerleri tarafından istenildiği takdirde hırpalanabiliyorlardı. Düştüğüm o durumun içerisinden kurtulmam gerektiğini biliyordum. Ama saçma sapan bir bitkinin beni onların deyişiyle zehirlemesi, kalkıp bir adım bile atacak gücümün olmamasına sebep olmuştu. 2 ay geçmişti bile oraya gideli, düşeli veya her neyse işte ama o durumu çözmeliydim ve nasıl çözeceğimi bilmiyordum. Şükür ki beni Zeg bulmuş. Demelerine göre başkası bulsaymış halim bundan iyi olmazmış. Bulunduğum bu yer Zeg'in avlandıktan sonra dinlendiği yeriymiş. Yine bir av sırasında beni fark etmiş. O tepede parlak ve değişik bir bulut kütlesi olduğunu görmüş ve o tarafa doğru yönelmiş. O sayede bulmuş beni. Getirdiği kıyafetlere şöyle bir baktığımda üzerime tam otursa da alışkın olduğum hassasiyette değillerdi. Yani kokuyor, yamalı ve uyumsuzdular. Kıyafetleri giyinip uzandım biraz, uyumuşum.
Gece kalktığımda karanlıkla beraber sessizlik etrafımda dolaşıyordu. Sadece rüzgarın çalılara ve ağaç yapraklarına dokunmasıyla çıkan hışırtılar vardı. Ocakta taşların üzerine oturtulmuş olarak kaynayan bir kazan gördüm. Acıkmıştım. Zar zor kalkarak yalpalaya yalpalaya kazandan tasa koyduğum sulu ve içinde hayvan ayakları bulunan, görüntüsü bozuk olan çorbayı masaya dönene kadar bitirmiştim. Görüntüsü bozuktu ama tadı mükemmeldi. Biraz daha iyiydim. İçeride ışık yoktu. Ocakta ki ateşin yaydığı kızıl renk içeriği hafif görünür yapıyordu. Etrafta gözlerimi gezdirdiğimde ilkel silahları tekrar fark ettim. Orasının dünya harici bir yer olabilme ihtimaline hala hiç inanmıyordum. Farklı bir yerde olduğumun bilincindeydim ama başka bir gezegen yok. Hayır, öyle bir ihtimal olamaz diye düşündüm. Dünya üzerinde bilmediğim bir şehrin gelişmekte güçlük çeken köylerinden birinde veya ıssız, kimselerin uğramadığı bir yerdeyim işte diye söylenip durdum. Bunda hem fikirdim kendim ve gözlerimle. Zek sabaha karşı gelmişti. Geldiğinde ben uyanmıştım. Bacağımdaki sargıyı çıkartıp zehir aldığım bölgeyi temizleyerek bir şeyler sürdü ve yine kapattı. Ayağım ilk göründüğü gibi değildi, bayağı iyileşmiş durumdaydı. Ona tutunarak masaya geçtim ve oturduk. Hiç dikkat etmediğim, üzerinde omuzlarını kapatan hayvan kürkü bir deri post vardı.